Evli bir adam yatsı namazından sonra karısının yanına geldi ve çocuklarının uyuduğunu gördü. Ona sordu. Çocuklar namaz kıldı mı? Kadın şöyle cevap verdi. Yiyecek hiçbir şeyim yoktu ve onları uykuya dalana kadar oyalamak zorunda kaldım. Bu yüzden namaz kılamadılar. Adam şöyle dedi. Git onları uyandır, namazlarını kılsınlar. Kadın, efendim, onları uyandırırsam açlıktan ağlarlar ve onlara verecek hiçbir yiyeceğim yok. Adam şöyle karşılık verdi. Hanım, Allah onlara namaz kılmalarını emretmemi bana buyurdu. Onların rızıkları benim üzerime değil. Git onları uyandır, çünkü onların rızkı Allah'ın üzerinedir. Allah şöyle buyuruyor. Ailene namazı emret ve kendin de onda sabırlı ol. Senden bir rızık istemiyoruz, sana rızık veren biziz ve sonuç takvanındır. Kadın çaresizce boyun eğdi ve çocukları uyandırdı. Namazlarını bitirdiklerinde kapı çalındı ve zengin bir adam elinde lezzetli yemeklerle dolu bir sofra ile içeri girdi. Adam şöyle dedi. Bunu ailen için al. Ev sahibi sordu. Bunun sebebi nedir? Zengin adam şöyle cevap verdi. Şehrin ileri gelenlerinden biri bana geldi ve ben de ona bu yemeği sundum. O yemek yemeden önce tartıştık ve o da hiçbir şey yememeye yemin etti ve gitti. Bunun üzerine yemeği aldım ve dedim ki, bu yemeği ayaklarımın beni götürdüğü ilk kişiye vereceğim. Ve Allah'a yemin ederim ki ayaklarım beni senin kapından başka hiçbir yere getirmedi. Ve yemin ederim ki buraya nasıl geldiğimi bile bilmiyorum. Bunun üzerine baba ellerini alemlerin Rabbine kaldırdı ve şöyle dedi. Rabbim, beni ve neslimden olanları namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Rabbimiz, duamı kabul buyur.